FolksDev kanalından herkese merhabalar. Bu bölüm basitçe horizontal ve vertical scaling'i konuşacağız. Başlamadan önce belirtmek isterim ki videoda kullandığım İngilizce terimlerin Türkçelerini ve konuyla ilgili faydalı bulduğum linkleri açıklamalara ekledim. Göz atmayı unutmayın. Bugün ilk olarak resource nedir onu konuşacağız. Daha sonrasında ise horizontal ve vertical scaling'i tanıyacağız ve en sonunda ne zaman hangisini tercih etmek gerekir bundan bahsedeceğiz. Bilgi işlem dünyasında computing resource ya da kısaca resource bir bilgisayar sisteminde sınırlı miktarda olan bütün fiziksel ve sanal kaynağı temsil eder. İşlemcinin çekirdekleri, RAM ve ROM hafıza, network band genişliği bu kaynaklara örnektir. En basit haliyle programlarımız çalışmak için bu kaynaklara ihtiyaç duyar. Gerek bizim kendi bilgisayarımız olsun, gerekse cloud ortamında olsun, çalışma ortamında bulunan kaynakları kendine ayrıldığı kadarıyla kullanır. Programların performansı belirli bir ölçüde kendisine ayrılan kaynak miktarına bağlı. Kendisine az resource ayrılan bir program, daha fazla resource üzerinde çalışan bir programa göre daha yavaş çalışacaktır. Vertical Scaling ya da başka bir ismiyle Scaling Up, programa daha fazla kaynak ayırarak programın daha fazla işlem yapmasını sağlamak. Örnek olarak bir tane web uygulamamız olduğunu düşünelim. Uygulamamıza gelen istek sayısı arttıkça uygulamamıza ayrılmış olan kaynaklar yetersiz gelmeye başlayacaktır. Böyle bir durumda uygulamamıza artan talebi karşılaması için daha fazla kaynak sağlamamıza dikey büyüme yani vertical scaling veya scaling out denir. Aynı durumda uygulamamıza daha fazla kaynak gerektiğinde uygulamanın çalışan bir birimine daha fazla kaynak ayırmak yerine ondan bir tane daha eklemeye yatay büyüme yani horizontal scaling veya scaling out deniyor. Konseptleri anladığımıza göre onları birbirleriyle karşılaştırmaya başlayabiliriz. Vertical scaling ile birlikte belli bir oranda performans kazancı sağlarız ama her artış bir öncekinden daha az fayda sağlayacaktır ve bir yerden sonra pek bir etkisi olmayacaktır ve o birime ayırdığımız kaynak israf ettiğimiz kaynak olmaya başlayacaktır. Öte yandan talep arttığında o uygulamanın bir kopyasını daha çalışma ortamına eklediğimizde birden fazla makinenin işlem kapasitesinden faydalanmış oluruz ve kaynaklarımızı daha verimli kullanmış oluruz. Bu demektir ki artık tek bir birimin işlem kapasitesiyle sınırlı değiliz. O yüzden horizontal scaling, vertical scaling ile karşılaştırdığı zaman belli bir noktadan sonra bize her zaman daha fazla performans artışı getirecektir. Üzerinde durmamız gereken ikinci nokta ise esneklik. Uygulamamız günün her anında aynı sayıda istek almayacaktır ve yoğunluk günün değişik saatlerine göre farklılık gösterecektir. Biz de uygulamamızın her daim gelen isteği karşılayabilecek yeterli kadar kaynağa sahip olduğundan emin olmak isteriz. Eğer vertical scaling yöntemiyle ilerliyorsak en yüksek trafik için geçerli olan kaynak miktarını uygulamamıza her daim ayırmamız gerekir. Ama horizontal scaling ile yeni bir instance ekleyerek artan ihtiyacı karşıladıysak aynı şekilde talep azaldığında da ihtiyacımız olmayan instance'ları ortadan kaldırabiliriz. Böylece her an maksimum miktarda kaynak kullanmadığımız için tasarruf da etmiş olacağız. Üzerinde durmamız gereken bir nokta daha ise erişilebilirlik. Uygulamamızı tek bir instance'a kısıtlamamızın bir kötü tarafı da uygulamanın erişilebilirliğini tek bir noktaya odaklamış olmamızdır. Herhangi bir şekilde o instance'a Uygulamamızda erişilebilir olmayacaktır ve bu bize negatif bir şekilde geri dönecektir. Uygulamamızın yükünü birden fazla instance'a yaydığımız zaman bir instance'da dahi hata olsa gelen istekler geri kalan instance'lar tarafından karşılanacak ve uygulamamızın erişilebilir olması sağlanacaktır. Sonuç olarak biz kaynakları daha verimli kullanmak, mevcut kaynaklarımızı bozmadan sisteme yeni kaynaklar ekleyebilmek ve dinamik kaynak yönetimi yapabilmek için yatay büyümeyi dikey büyümeye tercih ederiz. Fakat yatay genişleme programlarımızın default sahip olacağı bir özellik değildir. Bunu başarabilmek ve yatay bir şekilde büyüyebilecek programlar yazabilmek için programlarımızı hızlı başlayabilen, çalışmak için minimal veriye ihtiyaç duyan ve birbirleriyle konuşabilen ufak parçalar halinde tasarlamamız gerekmektedir. Bu videom... Dur, onu da şuna geçelim. Bu videomuzda basitçe horizontal ve vertical scaling'i konuştuk ve konseptleri tanıttık. Beğenmeyi ve henüz abone olmadıysanız olmayı unutmayınız. Ayrıca topluluğumuza katılmak için Instagram ve Twitch hesaplarımızı takip edebilirsiniz. FolksDev kanalını izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.